Gel kanka.
Oo, dur ayakkabıları düzelteyim.
Oğlum ev çok iyi. Oğlum çok iyi ev ya. Şu dosyalar falan bırakayım. Kapıyı kilitle.
Ev güzelmiş ya.
Oğlum kanka ev güzel de sana bir şey anlatacağım şimdi.
Kanka çantayı alsana. Lavaboya gidip geleceğim ben.
Tamam.
Dur şunu şurayı kapatayım.
Tamam gel kanka. Oo çok iyi. Dur. Şu telefonu. Lan!
Ne?
Oğlum bu ne? Televizyon açık kalmış.
Sen açmadın mı?
Oğlum biz gittik ya. Oğlum nasıl oldu? He doğru lan, ben doğru açık bıraktım herhalde. Açık bırakmasam da imkansız bir şey, evde kimse yok.
Evet yani o da var.
Otur kanka.
Ben tek olunca.
Şu ortaya lan buraya gel. Heh. Kanka çok şey gelmiş filmler A101'e falan. Baksana indirime falan. Şunları falan Allah baksana oğlum indirime girmiş.
400 lira lan. Yarın öbür gün gideriz.
Son kullanım tarihi geçmiş de bir şey olmaz. Kanka bir şey diyeceğim ya sana, içeride söylemiştim. Şu şey var ya demiştim işte ya işte burada. Bu ev güzel güzel de cinli falan diyorlar acaba.
Kim diyor lan?
Bilmiyorum ya şeye söyledim.
Yani şimdi bizden önce yaşayan kişiler nasıl bir insanlar ki? Onlar cin değil herhalde.
İşte kapıcıya söyledim, olaylar falan yaşanmış bilmiyorum. Kanka şu kırmızı şey versen oynuyordum ya.
Tabii.
Oğlum bu kaçıncı serisi?
Bu ne lan?
Ne? Versene şunu. Sen kirayı ödemiş misin?
O, sen mi yazdın bunu?
Ne?
Eski ev sahipleri lütfen kaçın.
Ne kaç lan?
Ne diyor lan bunlar?
Getir getir getir. Oğlum ben sana söylemiştim ya işte.
Oku bir. Bir dakika, hayır.
Arkadaşımla televizyon izledik, içeriden ses geldi. Koridorda tuvalette bir kafasını çıkardı. Oraya gittik, bir şey yok. Işığı açtık bir var, kapattık yok. Açtık var, kapattık yok. Sonra bir anda üstümüze geldi. Kaçtık koştuk, o yaratığın yanında bebek vardı.
Yaratık mı?
Sonra evden kaçmak için her şeyi yaptık. Evden kaç. Ama arkadaşım psikolojisini yitirdi ve öldü. Ben de sanırım bir iki güne öleceğim ve evden kaçmak için banyodaki devamını söylemiyor.
Ne diyor bunlar oğlum?
Oğlum eski ev sahipleri lütfen kaçın.
Eski. Oğlum ne diyor lan bunlar?
Bilmiyorum ki.
Lan? Bir dakika, burada ayıcıktan bahsediyor. Yok ya, hiç yok.
Ya o kadar değildir bence. Bir şey olmaz. Orada kalmıştır.
Abartmayalım lan o kadar.
Yok ya bir şey yok.
Nereye koyayım bunu?
Yani Mikael ışık kapatsana ayaktasın ya.
Boş ver ya oğlum, o kadar da abart.
Oğlum yorulmuşuzdur da abartmayalım. Değil.
Bence biraz değişik olabilir ama takmayalım kafaya.
E yok ya. Abartma.
Ayıcık.
Lan Turkan nerede?
Oğlum ayıcık. O ne lan?
Damat! Oğlum o ne?
Mikael ışığı aç Mikael! Mikael ışığı aç! Bekle, bekle Mikael ışığı aç! Oğlum ya.
Oğlum ya bir git ya.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum halüsinasyon görüyoruz, yatmamız lazım bizim, bu ne?
Üf. Oğlum böyle olmuyor.
Kanka.
Yorgan getir yeter ya.
Yok yok, hemen hemen.
Yok abi yok yok.
Böyle olmaz aga, yatmamız lazım bizim.
Bunları kapıcıya göstersene yeter be.
Yarın gösteririz, yarın sabah gösteririz onu onlara.
Tamam. Gidelim evden gidiyoruz.
Oğlum kaçmak yok böyle bir şey.
Yarın sabah saat 6'da kalkıyoruz evden gidiyoruz. Daha duramam ben. Mikael benim uykum geldi ya.
Benim de geldi ama yatacak mısın sen?
Ben yatacağım ya.
İstiyorsan yat, ben de biraz yiyip yatacağım.
Lan.
O ne lan? Oha! Ne oluyor damat oğlum?
Oğlum bir şey yok ya.
Mal mısın? Ne oldu ki?
Ya bebeği gördüm sabahtandır. Değişik olaylar yaşıyoruz artık kafamı yitirdim yeter.
Yat sen yat biraz.
Oğlum ben uyuyacağım.
Tamam yat sen, ben de yatarım birazdan.
Sana şunu ya. Mikael.
Ne ışık?
Işık he.
Zaten ışık dedim. Oo, çok değişik şeyler yaşadık bugün.
Saklama lan.
O ne lan? Damat! Damat kalk damat, o ne?
Oğlum bu ne?
Oğlum yeter lan!
Mikael ışığı aç, Mikael ışığı aç. Oğlum.
Oğlum yeter artık bak şimdi.
Ara ara ara.
Damat!
Oğlum o rüzgardan o ne lan?
O ne lan?
Mikael yerdeki Mikael şifre bu ki.
Oğlum ne oluyor, bunlar ne?
Bir dikkatli ol gel. Bekle. Mikael bir dakika. Oğlum bu telefonun şifresi.
İçinde bir şeyler var, bir dakika damat.
Ben polisi arıyorum yeter.
Bunlar ne oğlum? Bebek yaz. Damat bunlar şifreli.
Oğlum hat yok ya.
Adam çok korkunç bebek el sallıyor halının altına.
Ne?
Kağıdı getir, o yazdıkları.
Nerede o?
Yazdıkları kağıdı getir.
Nerede?
Kağıdın en sonunda ne yazıyor? En son banyoda yazıyor. Demek ki yani banyodaki bir şey olması lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mesela bak burada insanlar
Bir dakika. Evden kaçmamız için ne yapmamız gerekiyor? Anahtar bulmamız gerekiyor.
halının altına bak.
Halın, banyodaki halının altına. Banyo diyor. Mikael.
Tamam lan doğru. Banyodaki halının altına bak.
Tamam. Yürü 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 yürü.
Sakin sakin. Kapı aç. Halının altı. Halının altı bak bak bak.
Gel.
Oğlum bir şey yok buralarda.
Lan, lan Mikael.
Aha açıldı.
Mikael. Bir dakika.
Oğlum ne oluyor, yeter lan.
Oğlum Mikael. Normalde ışıkta gözükmüyor. Bir bekle, bekle. Işıkta gözükmüyordu, şimdi gözüküyor gene. Normalde karanlıkta gözükmesi gerekiyor.
Açayım mı?
Yeter artık
Ya git yeter artık ya.
Miker uyuyalım.
Bence direkt yatalım, yarını bekleyelim ya. Böyle yarın söyleyeceğim, böyle bir şey olmaz ya.
Oğlum.
At bunlara, televizyonu kapat, yatıyoruz.
Bence biz ciddiyim 7 saat fazla çalıştıktan sonra ciddiyim böyle bunlar hiç normal değil.
Oğlum çok biz ya halüsinasyon görüyoruz ya da gerçek bunlar.